G C M Forex'ten herkese merhaba. Gün ortası piyasaları teknik olarak değerlendirdiğimizde dolar endeksinin yukarı yönlü hareketlerinin seksen yedi kırk dokuz ile sınırlı kaldığını ve buradan tepki satışlarına maruz kaldığını gördük. seksen yedi kırk dokuzlardan seksen yedi sıfır yedilere kadar geri çekilmeler gözlemledikten sonra endekste yukarı yönlü hareketler tekrar etkisini hissettirdi. Zaten halihazırda yükselen bir trend söz konusu olduğunu görebiliyoruz grafiklerden. seksen yedi sıfır yedi ile dip yapan, e, dolar endeksinde genel görünüm nedir diye soracak olursanız seksen altı seksen beş seviyesi üzerinde yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi beklenilmekte. Dolar endeksi eğer seksen altı seksen beş seviyesi üzerinde kalabilirse Euro dolar ve sterlin dolarda, hatta altın ve gümüşte aşağı yönlü baskılar devam edebilir. Yeter ki dolar endeksi güçlü seyrini sürdürsün. Euro dolar paritesine baktığımızda yukarı yönlü çıkışlarını bir yirmi beş on üçlerle, e, sınırladı. Şu anda bir yirmi dört doksan ikilerde seyrini sürdürmektedir. Genel anlamda Euro dolar paritesini incelediğimizde bir nokta yirmi beş kırk beş bariyeri önem arz etmekte. bir yirmi beş kırk beşin altında kaldığı müddetçe aşağı yönlü baskıların devam etmek isteyeceğini ifade edebiliriz. bir yirmi beş kırk beş öncesinde de bir yirmi beş on beş önemli bir bariyerdir diyebiliriz. Sterlin dolar paritesine baktığımızda gün içerisinde imalat P M I rakamının İngiltere'den gelen bu verinin olumlu sonuçlanması sterlin dolar paritesinin yukarı yönlü çıkışlarını oluşmasına neden oldu. Bu da bir altmış yirmi altıların test edilmesine neden oldu. Ancak bir altmış kırk bariyeri geçilebilmiş değil. Bu yüzden de özellikle bir altmış kırk bariyerine dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer bir altmış kırkın altında kalmayı başarırsa sterlin dolar paritesi aşağı yönlü hareketlerine yeniden devam edebilir. Aynı zamanda, e, bir saatlik grafikte iki yüz saatlik üstel hareketli ortalamada bir altmış kırk dörtlerden geçmektedir. Bu yüzden bu bölge önemlidir. Yani genel anlamda bir altmış kırk direnci altında negatif baskı devam etmektedir diyebiliriz. Dolar yen paritesine baktığımızda gerek haftalıkta gerekse aylık grafiklerde çok net bir şekilde yukarı yönlü bir trendin devam ettiğini gösteren hareketi çok, e, şeffaf bir şekilde inceleyebiliyoruz. Yukarı yönlü hareketler hız kesmeden devam ediyor. Gün içerisine baktığımızda yüz on iki nokta elli altı seviyelerinden başlayan çıkışların yüz on üç nokta kırk ikilere kadar devam ettiğini gördük. Şu anda da zaten günün zirve noktasına yakın seyrini sürdürmekte. E, günün kalanında da yukarı yönlü seyrin devam etmesi gerektiğine ilişkin düşüncemiz sürmekte. Günün dibi yüz on iki nokta elli beş destek noktası üzerinde de mevcut pozitif beklentimiz sürmektedir. Bu yüzden de özellikle geri çekilmeler yeniden alış fırsatı olarak değerlendirilebilir. yüz on iki elli beş öncesindeki ilk destek noktası da yüz on iki nokta doksandır diyebiliriz.
Yurt içine baktığımızda Dolar Türk Lirası'nın gün içerisindeki yukarı yönlü seyrini iki nokta yirmi üç onlara kadar devam ettirdiğini, şu anda da iki nokta yirmi iki otuz sekizde seyrini sürdürdüğünü söyleyebiliriz. Genel anlamda baktığımızda iki nokta yirmi dört kırk ile iki nokta on sekiz seksen beş arasında bir bant hareketi söz konusu ve bu bandın kontrol noktasının da iki nokta yirmi bir elli olduğunu ifade edebiliriz. Eğer kur iki nokta yirmi bir elli üzerinde kalmayı başarırsa yeniden yukarı yönlü önemli bir atak başlatabilir Dolar Türk Lirası ve bu çıkışlarını iki yirmi dört kırklara kadar taşıyabilir. Ancak burada dikkat edilmesi gereken hususların en başında iki on sekiz seksen beşlerden toparlanan Dolar Türk Lirası'nın mevcut yükselişine devam edip etmeyeceğidir. Bu da iki nokta yirmi dört kırk direncine bakarak, e, bunu değerlendirebiliriz ve yükselişlerin devamı için iki yirmi dört kırkın üzerindeki hareketlerin oluşması gerektiği unutulmamalıdır. Genel görünüm iki on sekiz seksen beşin üzerinde iki nokta yirmi bir elli destek noktası üzerinde pozitif seyrin sürmesi gerektiğidir diyebiliriz. Ham petrol fiyatına bakacak olursak seksen iki seksen beş ile yetmiş dokuz kırk dört arasında bir bant hareketi var ve uzun bir süredir bu bandın içerisinde seyrini sürdürmekte. Son hareketlere baktığımızda seksen yetmiş civarında, e, sabit bir şekilde hareketlerini sürdürdüğünü görmekteyiz. seksen bir elli beş bariyerine dikkat edelim. seksen bir elli beş bariyeri geçilmezse yeniden aşağı yönlü bir baskı oluşabilir. Yeniden seksen iki seksen beşleri görmek içinse seksen bir elli beş direncinin geçilmesi gerektiği unutulmamalı. Altın fiyatlarına bakacak olursak özellikle son zamanlarda kıymetli madenlerde gerek altında gerekse gümüşte aşağı yönlü bir baskı oluştuğunu gördük. Geçtiğimiz hafta bin yüz seksenin altında hareketler görmüş olduk bin yüz altmış birlere kadar. E, bugün de yani haftanın ilk işlem gününde de bin yüz altmış birlere kadar düşüş görüldükten sonra tepki alımları ile bin yüz yetmiş iki civarlarında hareketlerin devam ettiğini görmüş olduk. Şu anda da bin yüz yetmiş bir nokta doksan beşlerdeyiz. Genel anlamda baktığımızda bin yüz yetmiş sekiz Fibonacci yüzde yirmi üç nokta altılık düzeltme noktası. Bu bariyer bizim için önemli. Tepki alımları devam edecek mi etmeyecek mi sorusunun cevabı için kısa vadeli öncelikle bu bariyere dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer bin yüz yetmiş sekizin altına kalmayı sürdürürse yeniden bin yüz altmış birlere doğru satış baskısı oluşabilir. Gün içerisinde bin yüz seksen dokuzlar, bin yüz doksan sekizler bu tarz rakamlar söz konusu olabilmesi içinse bin yüz yetmiş sekiz üzerinde hareketlerin oluşması gerektiği unutulmamalı.
Son olarak da kıymetli madenlerden gümüş fiyatlarına değinecek olursak, özellikle on yedi seksen ve on sekiz yetmiş gibi rakamların altında satıcılı seyrini sürdürdüğünü gördük. on beş yetmişlerin, e, test edildiğini ancak kırılamadığını görebiliyoruz. Bu yüzden de on beş yetmiş kırılması durumunda satıcılı seyrin daha istekli olabileceğini vurgulayabiliriz. Buna dikkat etmek gerekiyor. Şu anda on altı on üçlerde tepki alımı devam edecek mi etmeyecek mi sorusunun cevabını arıyoruz. Altında bin yüz yetmiş sekiz, gümüşte ise on altı nokta otuz seviyesi kritik bir önem taşımaktadır. Tepki alımları devam etmek istiyorsa belirtmiş olduğumuz bariyerler geçilmesi gerektiği unutulmamalıdır. Aksi takdirde yeniden aşağı yönlü bir baskı görülebilir. Genel anlamda dolar endeksi, euro dolar, sterlin dolar, dolar Türk lirası, dolar yen, ham petrol, altın ve gümüşle ilgili teknik beklentimiz bunlardan ibarettir. İşlemlerinizde stop loss kullanmayı ve trend yönlü pozisyonlar gerçekleştirmeyi ihmal etmeyiniz. Herkese başarılı işlemler.